Yollarım şimdi, sen düş oradan.
Sen mahkemede şunu sun yeter.
Yemedi.
Murat hadi in.
Düş düş düş.
Hayır hayır Poyraz, o sen öyle değil oğlum o. Geri geliyor, geri geliyor.
Çektim. Maymunlar cehennemi.
Orada yürümek için değil. Alttan tutuna tutuna gideceksin, tamam mı? Onun için Murat yanlış yaptı. Geri dönüyor. Onun için oraya çıkma, olur mu?
Efendim?
Hadi gidin biraz Kayacak mısınız?
Çok yüksek ya.
Ben buradan yanına yürüyorum. O yüzden
Ben oradan yürürüm hacı. Nesine?
Öyle aşağıdan baktığı gibi olmuyor.
Ya illaki yürüteceksin ya.
Emin misiniz?
Sen yürü, ben de yürüyeceğim.
<laughs> Ver canım. Sana güveniyorum aşkım. Hadi.
Bana yürüyene ben koşarım.
Volkan çek.
Çekeyim mi?
Kayıt devam ediyor.
Maymunlar Cehennemi 4.
<laughs> 3'tü 4 oldu.
Nasıl motorcu olduğu belli oluyor. Bak bak. Kim yetiştirdi seni be?
Ay çok yüksek ama ya.
İyi de kenarlara mı basacaksın? Ortaya basacaksın. Oraya ben de yürürüm.
Dedim baba. Tarzanlık ruhumuzda var.
Ne oldu Murat, yarısında döndün.
Bakayım Murat yüz şekline.
Kim yetiştirdi onu?
Murat git aynaya bak şurada.
Bak gaza geldi, bak gaza geldi.
O zor iş ama ya.
Kollarını kırmadan gidiyor.
Nazar, nazar.
Hey.
Poyraz babana söylesene bak Ali'nin babası nasıl yaptı diye.